Allah Allah, Güven beni buraya çağırdı ya. McDonald's'a girelim bakalım ne varmış. Aa, Güven burada oturuyor. Güven ne yapıyorsun ya burada?
Seni bekliyordum ben de. Hoş geldin. Hadi gel biraz hamburger yiyelim.
Tamam Güven, ben şimdi alıp geliyorum hamburgerleri. Şey merhaba. Aa arkadaşlar bu Jet değil mi ya Valorant'taki? Oha.
Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim size?
Şey bir iki tane hamburger menü izliyoruz şu masaya.
Tamamdır, siparişiniz hazırlanıyor.
Aa tamam, teşekkür ederiz. O siparişlerimiz geldi. Hemen şunları bir yiyelim ya. Of mis gibi vallahi ya. Hadi Güven sen de ye.
Yiyorum ben, gerçekten çok güzel olmuş hamburgerler. Buranın hamburgerleri gerçekten muazzam.
Evet çok güzeller ya. Neyse ki ben gidiyorum, biraz odamda takılacağım, tamam mı? Hadi görüşürüz. Aa, arkadaşlar siz burada mıydınız ya? Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir ya. Az önce güvenli arkadaşlar McDonald's'tan biraz hamburgerler yedik. Karnımızı doyurduk. Şimdi yavaşça evime gideceğim. Aa, arkadaşlar bunlar da evimin önünde dikilmişler böyle. Hemen dört kola dönüşmeliyim.
Evet, dönüştüm sonunda. Şimdi onlara dersini verme zamanı. Hey siz kameramanlar, ne yapıyorsunuz evimin önünde ha? Bir şey yapmıyoruz dostum. Sadece gezintiye çıkmıştık ve evim bizim dikkatimizi çekti. Bizler kameramanlarız ve kameraman yetiştiriyoruz. Eğer sen de bizim gibi kameraman olup güçlü olmak istiyorsan bize katılabilirsin. Yanımda gördüklerin çaylak ama sen onlardan daha iyi olabilirsin. Sen de o çevirhi görüyorum evlat. Ne dersin, gelmek ister misin bizimle? Tamam, sizinle gelmeyi kabul ediyorum. Ben de kameraman olabilirim yani, öyle mi? Evet dostum, tabii ki olabilirsin kameraman. Arabamız tam şurada. İstersen seni üstümüze götürebilirim. Peki tamam, hadi gidelim. Bu halde mi geleceksin? Sen küçük bir çocuk değil miydin? Aa evet ama bunun süresi ne zaman bitecek bilmiyorum.
Aa evet kendime geldim, tamamdır. Hadi gidebiliriz kameramanlar.
Evet evlat, üstümüz burası. Üstümüze hoş geldin. Bugün sana dinlenmek için biraz süre vereceğiz. Öncelikle eve gir ve evi tanı. Tanış ve biraz arkadaşlar edin. Sabah uyandığında seni çağıracağım ve kameraman dönüştüreceğim.
Aa tamam kameraman abi, teşekkür ederim. Şöyle gelelim arkadaşlar içeri, gerçekten tuhaf bir yere benziyor yani burası. Bakalım arkadaşlar nasıl bir yermiş, ben de çok merak ediyorum, kameraman olacağız umarım. Arkadaşlar galiba burada kameramanlar kamp falan yapıyor. Oo bayağı güzelmiş arkadaşlar, içerisi gayet ferahmış ya. Burada kameramanlar herhalde bilgisayarla oyunları falan oynuyor arkadaşlar. Oo arkadaşlar burası galiba mutfak ve bu da aşçı galiba arkadaşlar. Aşçı ne haber ya, nasıl gidiyor?
İyiyim dostum, yeni kameraman sen olmalısın. Daha dönüşmedin mi?
Hayır aşçı, daha dönüşmedim ya. Umarım dönüşeceğim ama yarın.
Tamam dostum, acıktığın zaman yanıma gelebilirsin.
Tamam da aşçı abi sağ ol. Arkadaşlar böyle gidelim. Burada arkadaşlar şaraplar falan var galiba. Neyse arkadaşlar bunlardan uzak duralım. Biz sevmiyorum öyle şeyleri. Burası da arkadaşlar galiba bizim odamız. Evet Ben Ten oda yazıyor arkadaşlar. Bu da kameraman 12'ymiş. Evet arkadaşlar bizim odamız burasıymış. Üst katta da bir şeyler var ama teras katı galiba arkadaşlar. Diğer odalar da burada olabilir. Neyse arkadaşlar biz odamıza girip dinleyelim. Gerçekten yani yağmur falan da yağıyor arkadaşlar. Gece de oldu, bayağı ürkütücü yani şu an. Çok uzaklaştık arkadaşlar kendi evimizden. Neyse birazcık uyuyalım arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar çok yorulduk ya bugün. Çok yol geldik arkadaşlar. Hadi birazcık uyuyalım. Ay arkadaşlar vallahi sabah olmuş ya. Şöyle arkadaşlar şöyle bakalım, aşçıyla falan konuşuruz belki. Aa kameraman abi sen burada mıydın ya?
Günaydın Ben Ten. Umarım iyi uyuyabilmişsindir. Dün dediğim gibi seni artık kameramana dönüştürme vaktimiz geldi. Hadi bakalım şu kapıdan gir ve kameramana dönüş.
Arkadaşlar acaba içeri girsek mi ya? Bu da ne böyle? Neyse arkadaşlar ben içeri giriyorum. Bakalım ne olacak ya. Kameraman olmak istiyorum gerçekten. Şöyle yavaşça girelim arkadaşlar. Burada kameralar var. Ne oluyor arkadaşlar? Aa ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oldu ya bana? Aa, her yerim ağrıdı vallahi ya.
Haha dostum, sen de kameraman olmuşsun artık.
Ne kameraman mı olmuşum?
Oha arkadaşlar kameraman olmuş arkadaşlar, çok şekil olmuşuz ya. Vallahi arkadaşlar bayağı iyi olmuşuz. Baksanıza arkadaşlar küçük kameraman olarak başlamışız yani bayağı da ama yani yanımızdaki abiden biraz uzunum arkadaşlar, çaktırmayın ya. Ama arkadaşlar gerçekten titan kameraman yani. Ben ama biraz küçük kameramanım yani arkadaşlar. Bakalım umarım gelişip tekrardan arkadaşlar bu abi gibi olabiliriz yani biz de. Neyse kameraman abi şimdi ne yapacağım?
Odamdaki sandığın içine birkaç silah koyduk. Onları alıp kendini savun evlat. Çünkü skibidi tuvaletler ve speakermenler peşimizde.
Siz gibi tuvaletler ve speakerlar mı? Arkadaşlar gerçekten büyük bir savaşa gireceğiz galiba ya. Neyse ben kamera olarak gayet güçlü olduğumu hissediyorum. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şu odamızdaki sandığı açıp şu eşyaları alalım. Oha arkadaşlar bayağı bir silah vermişler arkadaşlar bize. Şunları hemen şöyle bir alalım yani arkadaşlar. Gayet güzel silahlar. Baksanız arkadaşlar. Oha uzaylı silah falan da vermişler. Bir de arkadaşlar bomba vermişler. Bomba da bayağı işimize yarar yani. Arkadaşlar şunları alalım şöyle cepleyelim arkadaşlar. Gerçekten gibi tuvaletlerden yani arkadaşlar korkuyorum. Ama onları alt edip arkadaşlar ben de gelişeceğim ve ben de arkadaşlar Ultimate Titan kameraman olacağım. Neyse arkadaşlar odamızdan çıkalım, biraz yemek falan yiyelim yani aşçıyla konuşalım. Aşçı bak kameraman oldum, senden uzun olmuşum he.
Vallahi abi benden daha uzun olmuşsun ya ama ben açayım abi, ne yapayım ki, normal bir kameraman değilim ki abi ben, sen savaşçısın abi, ben normal aççıyım.
Neyse aşçı biraz acıktım ya, bana bir şeyler var mı?
Tabii ki abi, geç otur bakalım, ben sana yemek hazırlarım.
Teşekkür ederim aşçı ya, sağ ol arkadaşlar. Bu aşçı da bayağı iyi yani, bayağı iyi adam. Şöyle şuraya oturalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sesler geliyor ya, bu ne böyle ya arkadaşlar, bayağı şibri top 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 diye sesler geliyor arkadaşlar. Oha arkadaşlar bunlar da ne böyle skibidi tuvaletler basmış arkadaşlar, bizi yerimizi bulmuş. Arkadaşlar bunları öldürmem lazım arkadaşlar, gelişmek için öldürmem lazım arkadaşlar bunları ya. Bu riski alıyorum arkadaşlar, onları alt edeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, şans edeyim bana. Şöyle çıkalım arkadaşlar, temkinli olalım yani arkadaşlar. Bu skibidi tuvaletler ne yapıyor ya burada? Bizi görmeden arkadaşlar şöyle yaklaşalım yavaştan. Bizi görmesinler arkadaşlar. Şöyle sinsi sinsi hop. Arkalarına dolaşacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar <laughs> bayağı büyük yani arkadaşlar. Ben çok küçüğüm daha, baksanıza ya. Daha titan kameraman bile hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Burada ne varmış ya böyle. Neyse arkadaşlar şöyle geçelim. Oha arkadaşlar aslan falan da var burada ya. Arkadaşlar biz bayağı ilginç bir yerdeyiz yani arkadaşlar. Şöyle şunların arkasından dolanırsam var ya bunları alt edebilirim yani, öldürürüm arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar arkalarına doğru geldim. Şimdi yavaş yaklaşıyorum ve sıkacağım arkadaşlar bunları, sıkacağım bunları. Şimdi top toplar arkadaşlar, şunları da şöyle vuralım. Arkadaşlar çok hızlı geliyor bunlar ya. Arkadaşlar bayağı hızlı geliyorlar. Arkadaşlar dur, şu bombayı atalım. Hop bombayı attım arkadaşlar. Tık bir tane daha atalım. Valla aa şimdi top toplar gidin lan peşimden, gidin lan. Arkadaşlar şöyle kaçalım biraz arkadaşlar, çok korkunçlar ya, çok korkunçlar ya. Şöyle vuralım arkadaşlar şunları, gerçekten çok korkunçlar ya. Hop birini öldürdüm arkadaşlar, birini öldürdüm. Uzaylı silahımla vuruyorum. Hop onu da öldürdüm arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepsini öldürdük arkadaşlar ya. Savunduk vallahi evimizi ya. Neyse arkadaşlar biraz gidelim. Yemek bile yiyemedim yani arkadaşlar. Skibidi tuvaletler geldi pat diye hemen ya. Şöyle arkadaşlar gidelim evimize girelim ya arkadaşlar. Bayağı da yoruldum arkadaşlar. Şöyle evime çıkıp biraz yatayım uyuyayım ya. Bunu arkadaşlar böyle ya. Aşçı daha sonra yerim ya ben yemek, tamam mı? Bayağı gece oldu zaten, yoruldum da skibidi tuvaletler vardı biliyor musun? Onları alt ettim.
Oha abi helal olsun vallahi, sen nasıl öldürdün abi onları, daha yeni geldin abi sen ya. Allah helal olsun abi sana, gerçekten çok iyisin.
Sağ ol aşçı, sağ ol. Neyse ben biraz uyuyayım ya. Hadi geceler.
İyi geceler abi.
Arkadaşlar şöyle yukarı doğru çıkalım. Yatalım biraz yani, çok sırtım mırtım ağrıyor arkadaşlar. Bugün bayağı bir arkadaşlar skibidi tuvaletlerle çatıştık yani arkadaşlar. Neyse birazcık uyuyalım. Bu yatağa nasıl sıçacağım bilmiyorum arkadaşlar valla.
Boyum da çok uzun ama sığarım herhalde ya, sorun yok. Neyse arkadaşlar biz uyuyalım bakalım. Arkadaşlar gerçekten çok yorulmuşum ya. Her yerim ağrıyor hala ya. Neyse şöyle biraz çıkalım arkadaşlar, dışarı gidelim. Bakalım arkadaşlar bir yemek falan yiyelim ya. Dün yemek de yiyemedik vallahi. Aşçı ne yapıyorsun ya?
Oha abi sana ne olmuş ya? Titan olmuşsun abi sen, titan kameraman olmuşsun. Oha abi ne ara oldun ya?
Titan kameraman mı olmuşum? Oha arkadaşlar titan kameraman olmuşuz ya. Gerçekten arkadaşlar çok hızlı gelişiyoruz ya. Bayağı güçlüyüz herhalde arkadaşlar. Ondan yani neyse. Aşçı ben gerçekten çok açım yani. Bana bir yemek hazırlar mısın? Dün de yemedim zaten.
Tamam abi hazırlıyorum ya, sen ilk geç bakalım otur.
Teşekkür ederim aşçı, sağ ol ya arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu da ne arkadaşlar? Skibidi tuvaletler, hoparlör kafalar arkadaşlar evimizin önünde bize baskın yapmış arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Ne yapacağız arkadaşlar bunlara karşı? Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Bunları öldürmeliyim arkadaşlar ben ya. Gerçekten bunlar arkadaşlar evimizi yıkacak yoksa arkadaşlar ya. Gerçekten arkadaşlar bunlara da çatışacağım. Umarım bana şans edin yani arkadaşlar. Umarım yani bir şey olmaz bana ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok korkuyorum ya. Gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar ama yani yapacak bir şey yok. Ultimate kameraman olmak istiyorsam arkadaşlar bunu yapmak zorundayım ve üstümü savunmak zorundayım. Hadi bakalım arkadaşlar başlıyoruz. Ulan siz kimsiniz lan? Ulan siz kimsiniz oğlum? Aa arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor buna? Arkadaşlar o git gel yapıyor arkadaşlar, ne oluyor buna ya? Mermi değişelim şöyle arkadaşlar, mermi değişelim. Durun lan, durun lan, sıkmayın lan. Vuramazsınız oğlum bana, vuramazsınız bana, vuramazsınız bana. Arkadaşlar bu ne ya böyle? Zehirledim arkadaşlar onları, zehirledim. Zehir atıyormuş arkadaşlar bu, zehirledim onları. Aa, arkadaşlar vuruyorlar bana arkadaşlar, dur. Şöyle çıkartalım. Hop birini öldürdük arkadaşlar. Oha arkadaşlar şunlara bakın, gerçekten çok korkunçlar ya. Aa vuruyorlar arkadaşlar, vurmayın vurmayın. Öldürmeliyim arkadaşlar, birini daha öldürdüm arkadaşlar. Şimdi bunu da zehirleyeceğim, bunu da zehirleyeceğim. Şöyle arkadaşlar bomba atalım, bombayı attım. Hop bir tane daha atalım bomba, bir tane daha atalım. Evet arkadaşlar patladı gitti, kül oldu. Oo öldürdük arkadaşlar hepsini, gerçekten üstümüzü savunabildik yani. Hepsini öldürdüm arkadaşlar. Aa, ne oluyor bana, ne oluyor bana? Aa, kötü hissediyorum. Ah. Oha arkadaşlar Ultimate Titan kameraman olmuşuz arkadaşlar. En üst seviye olmuşuz yani arkadaşlar, 999 level olmuşuz ya. Oha arkadaşlar baksanıza ne kadar iyiyim. 3 tane kameram var mı var, bir tane televizyonum falan var arkadaşlar. Gerçekten baya güçlü olmuşuz ya arkadaşlar. Arkadaşlar çok güçlü olduk gerçekten ama ben evimi çok özledim ya. Bu kameramanlıkla yapamayacağım arkadaşlar. Sürekli speak tuvaletler basıyor arkadaşlar ya, ben korkmaya da başladım. Gerçekten arkadaşlar bu zirvede bırakalım ya bence arkadaşlar. Kendi eski halimi de özledim. Siz özlemediniz mi arkadaşlar beni? Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi büyük baba Max'i arama vakti yani. Max amcayı çağırayım arkadaşlar, gelsin beni alsın. Vallahi arkadaşlar buradan dayanamıyorum artık ya gerçekten arkadaşlar. Önce bir eski halime dönmeyi söyleyeyim arkadaşlar. Şunlara ya, şuraya tekrar girmem lazım galiba. Eski halime dönmek istiyorum arkadaşlar ya. Allah Allah arkadaşlar eski halime.
Abi sana ne olmuş ya?
Ultimate'den kameraman olmuşsun abi. Oha ya çok iyi olmuşsun abi. Ya tamam aç, tamam bırak beni ya arkadaşlar. Vallahi ben bu halde yapamam ya arkadaşlar. Şuraya tekrar gireyim ya ben. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Şöyle girelim içeri. Hadi ben eski halime dönmek istiyorum hadi. O arkadaşlar eski halime dönüştüm sonunda ya. Şükürler olsun Allah'ım ya. Buradan gideceğim arkadaşlar. Şunu da alalım ya. Benim odam odam değil arkadaşlar artık burası ya. Yeter ya. Ben arkadaşlar artık gideceğim ya. Yeter artık arkadaşlar. Gerçekten ailemi özledim arkadaşlar. Evimi özledim ya. Neyse arkadaşlar çıkalım şöyle. Aa büyük baba Max'e güven gelmiş arkadaşlar ya. Büyük baba hadi evimize gidelim ya. Gerçekten çok sıkıldım burada ya. Sizi çok özledim Güven.
Biz de seni özledik. Ben hadi gel gidelim evimize.
Evet evlat, seni çok özledik. Hadi gel evimize gidelim artık.
Vallahi arkadaşlar Omnitrix'im de yerine duruyor yani arkadaşlar, kameramanken Omnitrix falan da kullanamıyordum. Yoksa var ya hepsini öldürürdüm de neyse arkadaşlar yani hadi gidelim artık evimize ya, hadi güven. Neyse arkadaşlar biz şimdi evimize gidiyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar sonunda köyümüze geldik ya, vallahi özlemişim arkadaşlar buraları ya, gerçekten özlemişim ama gece oldu yani arkadaşlar. Neyse biz evimize girelim. Biraz uyuyalım yani arkadaşlar ya gerçekten. Buraya kadar da videoyu izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim yani, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum, hadi bakalım görüşürüz.